Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni Barbie kutu açılımı yapıyoruz.
Soğuk mu?
Şöyle ben açmıştım azıcık. Şimdi devam edelim. Şöyle açtım. Ay yerden. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakın böyle slime da var. Ay bir dakika pardon. Ay düştü. Şimdi şöyle çekelim. Ben makas alacağım. Makasımızı aldık. Ay çok güzel. Şimdi burası böyle. Ay. İlk arkadaşlar eşyalarını açmak istiyorum. Sizlere de detaylı detaylı göstereceğim. Böyle. Açamadım ya. Arkadaşlar bende bundan bir tane daha vardı. Ay bunlar kalem markası bu arada. Azıcık hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Şunu içine ya da şurada kalsın. Şurası çöpler olsun. Ama bir tane var içinde, onu o çöp değil. Şimdi şöyle koyalım. Burada da bir şey var. Burada da Barbie'nin eteği var. Bu Barbie. Ay Barbie'yi görünce çok heyecanlıyım. Bu ne ya? Bu. Ha boş değilmiş pardon. Bu Bubble Tea'li çantası, bakın şöyle göstereyim. Ay eteğini de göstereyim. Böyle eşyaları var. Oha bu çok yumuşak. Açılım kolaymış. Bu ne? Bu da Bubble Tea'li bir şey. Galiba kızımız Bubble Tea'yi çok seviyor. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunu açalım hemen. Bu paketi. Burada ayakkabıları var. Bakın şöyle. Bu neymiş?
Bizimki galiba şu arkadaşlar. Evet, aynısı. Gördüm ben bebeği. Bebeği ne yapıyorduk? Biz bunu renklendiriyor muyduk? Renkli miydi? 3, 2, 1. Açamadım ya. Ay, çok bantlamışlar. Makas. Şimdi işimiz makas. Arkadaşlar bebeği gördüğünüz gibi çıkardık. Tatlı, bayağı güzel bu arada. Ama şuna bakın. Çok tatlı. Şimdi ben bu pipeti açacağım. Gerçek pipet değil. Ay, tabii ki. Ay, kırıldı. Sandım. Açalım. Aha, bu gerçek pipet değil bu arada. Slime açayım mı? Çok güzel. Ben çöpleri hemen atacağım. Şöyle. Slime da açacağım. Ay, çok heyecanlı. Slime açsam mı acaba? Burası açılmamış. Bum diye patlıyormuş. Bunun içini açayım mı? Azıcık da oynarız. Bunun kapağı ne? Ha, kapağı slime şeydi. Açılırsam açılır. Ay, açıldı. Böyle açılım videoları gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Da.
Açılmadı. Açılmıyor. Açamadım ya. Ah. Oh. Ha, gözüktü azıcık. Ay bakın. Bir dakika, ilk açayım öyle bakın. Rengi azıcık geliyor. Ay sümük gibi. Iy. Hadi ya, hadi artık. Açamadım şunu bir saatte ya. Arkadaşlar. Açılmıyor yani, yapışmış, kesmek. <gasps> Kızım bulaştı. Iy. Ay bu ne? Ay çok iğrenç. Allah çok iğrenç. Ay yapışmış her yere gel. Ya yapışmış bu ya. Ay tövbe tövbe. Şuralara kaçtı. Ya haksızlık ya. Arkadaşlar buraya da yapıştı yalnız. Yoluna bak. Ve peynir gibi. Kızımızın eşyalarını sonra getireceğiz birazdan. Ay bir dakika ben geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Dım dım dım. Bunu açtı babam. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Artık slime'ımızı çıkarabiliriz. Yapışkan. Slime zaten yapışkan olur. Bir dakika, nasıl? Ay ne kadar da yapışkan. Ay bir dakika, zorladım. Ben bunu bunun içine koymaz mıyım? Koyarım. Arkadaşlar. Abuzittin. <laughs> İnşallah annem kızmaz. Ay ya da koymasa mıydım acaba, neyse koyayım. Şuna bak. Ses çok güzeldi. Neyse ben bir en iyisi kaşıkla yapayım. Tahta kaşık olmayacağı için yaptım. Çıkmıyor, yapışmış.
Ya. Düşeceğim. Oh, oh. Oh. Her yerine yapışmış. Kanalımız ben en son baktığımda 83 abone olmuş. Yani 83 kişi olmuş. Sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu izleyenlere. Arkadaşlar vallahi her yere yapıştı. Bebeğimiz de orada duruyor. Başka shorts vlog videoları gelsin mi? Yapmıştım arkadaşlar onu. Olana bakın. Çıkmıyor, çıkmıyor. Bu arada hey, azıcık sohbet edeyim öyle çıkarayım. Aragiller editi gelsin mi arkadaşlar? Hani zaten bir tane yaptığım edit 1 milyon görüntülenme almış, teşekkür. 1 milyon ne alaka? 1000 görüntü almış. 1 milyon galiba, hatırlamıyorum. Şimdi işte öyle arkadaşlar, gelsin mi? Yani en son yaptığım edite bayağı bir like gelirse devamı da gelir. Zaten. Aa, bu arada arkadaşlar örnek veriyorum, belki ekranda bir şey var. Hayır. Belki AVM'ye gidersek küçük şey bir yere düştü sandım. Şurayı düzelteyim. Belki onun vlog çekebiliriz, o vlog. Uzun vlog gelsin mi? Ben bir kez çekecektim. Baktım yapamadım, atmadım.
Arkası azıcık. Arkadaşlar sizi sokacağım. İçeri girin. Nasıl kokuyor? Hey. Kamerayı slime yapacağım. Bozulursa. Ay acıdı. Aldık. Küçük bir slime. Çık çık çık. Slime'cık oynadınız. Arkadaşlar burada Gülce'ye, Elanur'a, Duru'ya ve Kumsal'a kalp gönderiyorum. Gülce'yi ve Duru'yu da çok özledim arkadaşlar. Onlar biz sabahçıyız, onlar öğrenci, onlar da 3. sınıf, ben de 3. sınıf. Elanur ve Kumsal benim sınıfımda zaten. Bu arada ben belki Elanur'la buluşursam, bir de Hira'ya bu arada. Elanur'la buluşursam belki bir video çekeriz ben. Annesi izin verirse tabii. Ya buraya mı yapışmış ya? Ne alaka? Yumuşaklıkla koluma yapışmış. O döndü. 105. kez düştü. Ya Rabbim ya Resulallah. Çık artık çık. Olmazsa su dökeceğim içine. Çıkar mı su dökeceğim? Artık bu kadarı da su dolduracağız. Arkadaşlar vallahi billahi doldurdum. Şimdi kapağı nerede bunun? Çalkalayacağız, yapacak bir şey yok. Ay çok iğrenç, çıkmıyor. Azıcık iğrençlik yaptım ama.
Olana bakın, peçete benim ama. Her yer ıslandı arkadaşlar şu anda. Siz görmüyorsunuz ama su döküldü. Baksana bez aldım. Ay Allah'ım yarabbim. Mutfaktaydım. Bir de tezgah döküldü Allah'tan. Tablete gelseydi kötü şeyler olabilirdi. Ha, şu anda temizliyorum. Şunu oyuncaklar açarken başımıza gelene bak. Peçete al, peçete al, peçete alın. Arkadaşlar siz de yardım edin. Aha. Bayağı ıslandı bu arada ama oldu bitti yani. Şunu koyayım. Arkadaşlar çok güzel bir vlog oldu videomuz. Slime'lar hala duruyor. Böyle bir şans var. Deterjan aldım. Bu arada bir dakika. Okey, tamam. Şimdi içini sileceğim. Slime olacak, dur annem kızar. Neyse azıcık olsun. Oldu. Bir dakika. Sileceğim. Ha. Ben azıcık daha su koy. Arkadaşlar köpüklü oldu. Sallıyorum, inşallah bu dökülmez. Arkadaşlar ya. Baba. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine köpük de koydum. Bakın baba içen dedi.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar.
Her yer oldu. Burası köpüklü baba. Evet, çok güzel. Kıyafetleri de var. Baba içine slime yapıştı.
Makinede çıkabilir.
Arkadaşlar çalkala. Ay. Çıktı. Ay. Arkadaşlar ya hiç olmadı. Ben bunu makinede yıkayacağım. İlk şurada durayım arkadaşlar. Ben durmuyorum makinede. Ne? Hı.
Sen git buradan çek.
Şunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi Barbie'mizi alalım. Barbie'mizi eşyalarını giydireceğiz. İlk altını giydirelim. Slime yapıştı. Şimdi babam hallediyor. Ay düşecek. Ay ben yanlış mı giydirdim? Neyse. Ha. Gayet güzel oldu. Bubble tea seven bir kız.
Bu makinede yıkanır.
Tamam.
Olmaz mı? Çıkmaz.
Ay sesi geliyor.
Sıcak su biriktirelim bakalım.
Şimdi şöyle arkadaşlar giydirdim ben bayağı. Çantasını da takalım. Bu arada çantası azıcık açık, küçük şey yerler var. Aşırı küçük ama. Çantası bile bubble tea'li. Ay ya ben bunu ters şey yapmışım ya. Böyle olacakmış da bu ters değil mi aslında? Böyle ters değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bu ne oldu şimdi böyle? Çok yaşa.
Hep birlikte.
Bu ne ya? Baba şuna bak. Neyse onu düzelt. Çok yaşa. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Köpeğin yatağı olur. İşte hayvancığın yatağı. Baba sence bu ne olabilir?
Bilmem. Yemek kabı olabilir mi?
Ama hayvancığın olabilir arkadaşlar o zaman. Ay, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Bye bye.